Şöyle bir konuya değinebiliriz. Yani e, insan her ne kadar iman etmiş olsa bile bu imanının içinde zayıf şüpheler de bulunabilir. Öyle değil midir? Yani tetkike bağlıdır. Tetkik etmek önemlidir imanı. Bazen insan e, o tarz konular çok fazla incelenmediği için e, yani o imanına ait o konunun bir iman erkanının içindeki bir füruat gibi görünebilir. Ahirete imanın içinde mesela. Çoğu insanın zayıf şüpheleri vardır bu konuda. Hangi konuda? Cehenneme dair zayıf, zayıf şüpheler e, bazen hümanist tarzında olan insanlar duyabiliyorlar böyle şüpheleri. Hümanist derken yani insancıl. Yani Allah e, güzel bir Allah'tır. Allah hoştur. Allah yakmaz. Değil mi? Allah ceza vermez. Allah ceza vermek için yaratmamıştır diye böyle nefsisle karışık, evhamıyla karışık, hevasıyla karışık, dünya sevgisiyle karışık, harmanlanmış duygularıyla beraber böyle şeyler söyleyebilir nefis. İnsan da onu dinler, dinleyebilir. Bu tarzda bir şüphesi oluşmuş oluşabilir, yani oluşmuş olabilir insanın. Bu tarzda şüphelerimiz olabilir, normaldir. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri böyle iman erkanlarının haricinde zayıf şüpheleri dahi izale edecek, tedavi edecek bahisler yazdığı için onları da okumak iyi olur. Şimdi cehennem ilk önce e, şeye imanın getirmiş olduğu nimetler var. Yani insan dünyada iman ettikten sonra ahireti düşünerek, ahiretteki nimetleri düşünerek, dünyada eline geçen Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetleri düşünerek, düşünürken bunu duymak imanın getirmiş olduğu o güzelliklere, o nimetlere e, bir zarar vermiyor. Yani o meyvelerin tadını kaçırmıyor yani. Cehennemin olması o meyvenin tadını kaçırmıyor. Bilakis ne yapıyor? Arttırıyor. Zira derste de dediği gibi Edip hocamızın zıtlar e, olmazsa anlaşılmaz. Yani her şey zıddıyla bilinir. Her şey zıddıyla bilindiği için mesela cehennem olmazsa cennet tat vermeyecektir. Değil mi? Kaide olarak düşünülürse bir zıt yoksa, onun karşılığı yoksa onun bir manası yok demektir. Veya e, cennet olmazsa cehennem tazip etmez, azap etmez. Cennet yoksa cehennem diye bir şey olmaz. Yani ahirete imandan sonra şimdi farklı iki dal böyle gidiyor. Yani birisi cennet, birisi cehennem. Tamam, ahirete iman ettik de yani acaba Cenab-ı Hak diyor ya, yani rahmetim azabımı geçti. Acaba bağışlar mı herkesi ve her şeyi? Yani değil mi? Her, her yapılan şeyi bağışlar mı acaba?
Bağışlar. İsterse bağışlar. Ama bu cehennemin olmayacağı anlamına mı gelir? Yoksa vardır, Allah isterse bağışlar. Yoksa cehenneme layık olanlar da vardır. Müstehaktır, oraya gitmesi gerekir mi? Gibi değil mi? Böyle düşünürsek, ince ayar düşünürsek mutlaka onun da bir cevabının olması gerekir. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Cehenneme dair beyanat-ı Kur'aniye o kadar vazıh ve zahirdir ki başka izahata ihtiyaç bırakmamıştır. Bırakmamış. Yani Kur'an ayetleriyle öyle ifade etmiştir ki cehennemi beyan etmiştir, tarif etmiştir. Başka izaha aslında ihtiyaç yoktur. Fakat bir iki zayıf şüpheyi izale edecek iki üç nükteyi tafsilini yine Risale-i Nur'a havale edip gayet kısa bir hülasasını beyan edeceğiz. İki nükte. Birinci nükte, cehennem fikri geçmiş iman meyvelerinin lezzetlerini korkusuyla kaçırmıyor. Çünkü hadsiz rahmeti Rabbaniye o korkan adama der. Yani rahmetten bahsettik ya, Cenab-ı Hak hem rahmeti sever, rahmet eder, hem de rahmeti azabının önündedir. Her şeyi isterse bağışlayabilir. İşte burada devreye giriyor o. Cehennemin olmayışıyla alakalı değil. Var cehennem fakat hadsiz rahmeti Rabbaniye o korkan adama der. Bana gel, tövbe kapısıyla gir, ta cehennemin vücudu değil korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin. Her şey zıddıyla biliniyordu değil mi? Bana gel, tövbe kapısıyla gir. Ta cehennemin vücudu değil korkutmak, bana gel gir dediği yer rahmet. Cehennem değil, cennet de değil. Rahmete girmek. Yani e, dua ile, niyaz ile, yalvarma ve yakarma ile Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin, rahmetinin altına girmek mevzu. İşte burada giriyor rahmet devreye. Cehennemi iptal etmekle girmiyor. Cehennemin varlığını ortadan kaldırmakla ilgili değil. O var ama korkma. Ne var başka? Benim rahmetim var. Gel altına gir diyor. Tevbe kapısıyla gir. Cehennemin vücudu değil seni korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin. Ve senin ve hukuklarına tecavüz edilen hadsiz mahlukatın intikamlarını alsın. Heh, bir intikam alınması gerekiyor değil mi? Ya tecavüz var. Hukuka tecavüz var. Sizi keyiflendirsin. Allah Allah. Yani cehennemin varlığı o zaman ayrıca şimdi keyif verecek. Niçin? Çünkü hukuka tecavüz var. Hukuka tecavüz olduğu için intikamını ben alayım sen keyiflen diyor. Neyle alıyorum? Cehennemle alıyorum. Bak. Varlığı, cehennemin varlığı imanın bu dünyada sana göstermiş olduğu meyvelerin tadını kaçırmıyor. Bilakistir diyor. Gel bana, sen olması gerektiği gibi davrandıktan, yaşamını bu yönde, bu çizgini bu şekilde ayarladıktan sonra korkma. Cehennem elbette olacak. Yoksa cennet olmaz.
Cennet nimetini vermez sana. Cennet seni nimetlendirmez, meyvesinden tadamazsın. Niye? Çünkü hukuka tecavüz denilen bir hakikat var. İşte ben o intikamı alırım, seni de keyiflendiririm. Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsan yine cehennemin vücudu bin derece idam-ı ebediden hayırlıdır. Ve kafirlere de bir nevi merhamettir. İlginç yerler. Çok enteresan buralar. Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsan, tam zıttı az önce söylediğimizin, hani bir istikamette olmalısın, istikamet adamı olmalısın. Fakat istikamette değilsen bile veya dalalet ehli. Sen istikamettesin de dalalette olanlar, istikamette olmayanlar. Ona bile yine cehennemin vücudu bin derece idam-ı ebediden hayırlıdır. Ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Niye? Çünkü insan hatta yavrulu hayvanat dahi, burası önemli, İnsan hatta yavrulu hayvanat dahi akrabasının ve evladının ve ahbabının lezzetleriyle ve saadetleriyle lezzetlenir. Bir cihette mesut olur. Şu halde sen ey mülhit, dinsiz, dalaletin itibariyle, sapıklığın itibariyle ya idam-ı ebedi ile ademe düşeceksin veya cehenneme gireceksin. Senin düşüncene göre. Sen değil, dalalette olan. Senin dalaletin itibariyle konu mankeni lazımdı, seni gösterdim. Allah etmesin. Da senin dalaletin itibariyle, sapıklığın itibariyle ya idam-ı ebediyle ademe düşeceksin, yoka gideceksin. Yani senin düşüncene göre, yok diye bir şey yok da senin yoldan çıkmış fikrin, aklını kaydırmışsın ya, dalalet bu. Yani ne yapacağını bilmez bir haldesin. O yüzden de dünyaya yapışmışsın. Dünyanın cazibedarlığı da seni almış, hallaç pamuğu gibi atıyor. Mahvolmuşsun yani. İşte senin bu dalaletin itibariyle dahi yine cehennemin vücudu sana hayırdır. Sebebi ne? Çünkü insan veya yavrulu hayvanat dahi dedi ki akrabasının, yakınlarının, sevdiklerinin lezzetleriyle saadetlenir. Onların da senin gibi ademe düşeceğini bilsen sana e, ne olur? Eziyet olur, zulüm olur. Cehennemin varlığı senin için e, saadete dönüşüyor bu noktada. Bir cihette mesut olursun. Şu halde sen ey mülhit, dalaletin itibariyle, sapıklığın itibariyle ya idamı ebedi ile ademe düşeceksin veya cehenneme gireceksin. Şerr-i mahz olan adem ise, yokluk ise, silinmen yani ortadan kaldırılman, bir daha hiç olmayışın ise, yani o yoldan çıkmış olan, fikrini kaydırmış, aklını kaydırmış olana söylüyor.
Senin bütün sevdiklerin ve saadetleriyle memnun ve bir derece mesut olduğun umum akraba ve asl ve neslin seninle beraber idam olmasından binler derece cehennemden ziyade senin ruhunu ve kalbini ve mahiyeti insaniyeni yandırır. Seninle beraber sadece sen gidip kurtulmuyorsun yani. Sadece senin gitmen değil mevzu. Senin düşüncene göre. Orada ben başka bir şekil çizdim. Seni göstermiyorum. Senin düşüncene göre yani sen sadece senin gidişin değil mesele. Senin dalaletin itibariyle sen ve herkes gidiyor. Yani inananları da götürüyorsun sen. Senin bu sapkın fikrin bütün inananları da götürüyor. Herkes gidiyor yani. Nereye? Ne cennet var ne cehennem var. Yoka gidiyoruz diyorsun sen. Senin dünyadaki durumun bile vahim. Niye? Çünkü senin akraban var, eşin var, dostun var, alakalandığın cümle insan seninle beraber yoka gitmesi cehennem azabından bin derece daha katmerli bir azaptır diyor. Senin ruhunu ve kalbini ve mahiyeti insaniyeni yandırır. İşte geçen de oldu ya konusu, hani e, sen dedin bir abimiz var kafir, iptal his nevinden yapabiliyor dedik hani. Hatırladın değil mi onu?
Doktor.
Ha, doktor muydu o? Hislerini iptal etmişsen olur. Niye? Düşünmeyerek yapabilirsin ama e, vicdan var sürekli, e, bunu ihtar eden bir vicdan var. Bu sana bu seslenecek bu yani. Bu sana bu seslenecek. O zaman herkesin yokluğunu düşünmeye başladığın zamanlarda ya meyhaneye ya şuraya buraya sefaate, yani e, azıcık sıkıntı veren bir kalbin vardı, tamamen dağıtmak zorundasın. Ortadan kaldırmak zorundasın ki bu ihtarları artık duyamayacak hale gelesin. Yoksa o ihtar devam ediyor. Evet, her şey senin küfrünle ademe düşer. Eğer sen cehenneme girsen, vücut dairesinde kalsan, senin sevdiklerin ve akrabaların ya cennette mesut veya vücut dairelerinde bir cihette merhametlere mazhar olurlar. Demek herhalde cehennemin vücuduna taraftar olmak sana lazımdır. Cehennem aleyhinde bulunmak, ademe taraftar olmaktır. Cehennem aleyhinde bulunmak, ademe taraftar olmaktır. Ki hadsiz dostlarının saadetlerinin hiç olmasına taraftarlıktır. Yani tamam sen gidiyorsun fakat senin eşin, dostun, annen, akraban, kız kardeşin, abin, yakınların da bir lezzeti var, saadeti var. Yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Sen cehennem yok dersen eğer, sana yok zaten, tamam hadi anladık seni ama senin bütün yakınlarına da yok ettin onları. E yoksa külli olarak fikrinde yok. Gitti ya, annen lezzet alamayacak. Kız kardeşin, abin, ablan, yakınların, akraban, eş, dost, taalluk ne kadar varsa hepsi ademe gidiyor. Hiç olacaklar. Halbuki senin cehennemin vücuduna taraftar olman gerekir. Sebep? Dostlarının saadetlerinin hiç olmasına taraftarlıktır cehennemin olmaması.
Hadsiz dostlarının saadetlerin hiç olmasına taraftarlıktır. Evet, cehennem ise hayrı mahz olan daire-i vücudun, yani mahsa hayır, tam hayır, eksiksiz hayır olan vücut. Varlıkta kalmak öyle veya böyle. Varlıkta kalmak tam bir hayırdır. İşte mahsa hayır olan daire-i vücudun Hakim-i Zülcelal'inin hakimane ve adilane bir hapishane vazifesini gören dehşetli ve celalli bir mevcut ülkesidir. Hapishane vazifesini de görmekle beraber başka pek çok vazifeleri var. Ve pek çok hikmetleri ve alem-i bekaya ait hizmetleri var. Ve zebani gibi pek çok e, zihayatın da celalderane meskenleridir. İkinci nükte, cehennemin vücudu ve şiddetli azabı hadsiz rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı hikmete zıddiyeti yoktur. Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu isterler. Nasıl? Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları. Bunu zaman zaman görüyoruz değil mi? Özellikle mazlum hayvanlar bizi çok etkileyen. Yani karnını deşiyor adam. Evde seyrettiniz mi onu? Karnını deşmiş, evin içinde gezdiriyor.
Kedi.
Kedi ya. Yüz mazlum hayvanları parçalayan cani. Ya etkisinden kurtulacak şeyler, ya biz etkisinden çıkamıyoruz. Onun acaba nasıl bir etkisi vardır yani? Ya bir zehirli çekirdek yani taşıyorsun kalbinde. Onun mutlaka bir meyvesi, bir ağacı oluşacaktır yani. Bu var olan her şeyin bir hakikati vardır. O hakikate e, ittisal edecek, bağlanacak. Mutlaka tevessülü o zaten. O hakikate bağlı bir davranış olarak burada görünüyor. Yani hareketi, buradaki davranış ve tavrı bir hakikatin aslında varlığının ispatı gibi yani. Kalpteki e, fiile geç, geçirilişi, fiiliyata dönüşü, kalpteki mananın harekete dönüşü mutlaka bir yerde menbaının olduğuna delalet ediyor aslında. Bak diyor ki, bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi, ki bunlar da bazı şahıslar zaman zaman ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Ya savaş meydana getiriyorlar ya da içten kıyım sebebiyet verecek, ya fikri ya ahlakı e, öldürecek hareketlerde bulunuyorlar. Bin tane gencin şimdi mesela imanını kaybetmesi, ahlakının bozulması, ailesine, annesine, babasına, ablasına, kardeşine kötü davranış haline girmesini sebebiyet verecek olan hem görsel hem işitsel bazı oyunlarla onları bozduğunu düşün. Bin masumu bozdu bu adam, bir adam çıktı. Bu, böyle bir durum var. Ve onlarla beraber yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek adalet içinde mazlumlara bin rahmettir.
Ve o zalimi affetmek ve canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil. Böyle bir merhamet olursa bu merhamet yolsuzluktur diyor. Bir tek yolsuz merhamete mukabil <clears throat> yüzer biçarelere yüzer de merhametsizliktir. Aynen öyle de cehennem hapsine girenlerden olan kafir mutlak küfrüyle hem esma ilahiyenin hukukuna inkar ile tecavüz, hem o esmaya şehadet eden mevcudatın şehadetlerini tekzip, yalanlama ile hukuklarına tecavüz. <clears throat> Ve mahlukatın o esmaya karşı tesbihkârane yüksek vazifelerini inkar etmekle hukuklarına tecavüz. Ve kainatın gaye hilkati, yaratılış gayesi ve bir sebebi vücudu ve bekası olan, devamı için gerekli olan tezahür-ü rububiyet ilahiye karşı Cenab-ı Hak ilahlığının, rububiyetinin tezahür etmesi ne karşı ibadetlerle mukabelelerini, ibadet ederek mukabele etmelerini ve aynedarlıklarını tekzib ile, yalanlama ile bütün mevcudatın ilahi rububiyet Cenab-ı Hakk'ın tasarrufatına karşı mukabele ediş biçimlerinin, ibadetle ibadet duruş biçimlerine yalanlama, böyle bir şey yoktur deme hükmünde olan tekzib ile, yalanlama ile hukukuna bir nevi tecavüz ettiği haysiyetiyle öyle azim bir cinayet, bir zulümdür ki affa kabiliyeti kalmaz. Onu cehenneme atmamak bir yersiz merhamete mukabil hukuklarına taarruz edilen hadsiz davacılara hadsiz merhametsizlikler olur. İşte o davacılar cehennemin vücudunu istedikleri gibi İzzet-i Celal ve azameti kemal dahi kat'i olarak isterler. Evet, nasıl bir serseri asi ve raiyete tecavüz eden bir adam oranın izzetli hakimine dese, çok manidar burası şu an gelen yer. Nasıl bir serseri asi ve raiyete tecavüz eden bir adam oranın izzetli hakimine dese beni hapse atamazsın ve yapamazsın diye izzetine dokunsa, elbette o şehirde hapis olmasa da o edepsiz için bir hapis yapacak. Değil mi? Onu içine atacak. Aynen öyle de kafir mutlak küfrüyle <clears throat> İzzet-i celaline şiddetle dokunuyor. Ne, ne yapıyordu kafir mutlak? İlahi rububiyete karşı mukabele eden, ibadetkerane hal dilleriyle ibadetlerini eden aynedarlıklarını, bütün mevcudatın, insan, hayvan, cemadat, nebatat, ne var ki varlık sahasında, gerek şuurlu, gerek şuursuz, hayatı olan, hayatı olmayan her şey ibadet, tesbihkerane ibadet ederken Cenab-ı Hakk'a karşı, rububiyetine karşı her şey secde-i şükrandayken ne yapıyor kafir mutlak? Bütün hukuklara tecavüz ediyor. Bütün var olan, bütün çalışan, bütün isimleri tezyif ediyor. Esma-i İlahi, ünvan, Allah kanunlarla kainatı idare ediyor. Çıkıyor bir tanesi diyor ki yok, nereden çıkartıyorsun bunu? Var olan işleyi, yani saat gibi çalışan bir kainat, bütün isimler cevelan ediyor, dalgalanıyor. Her şey Allah'ı gösteriyor. Bir kafir çıkıyor. Bütün ne kadar eşya var Allah'ı tesbih eden, ibadet eden, secde halinde olan yalanlıyor, tekzip ediyor. Kafir mutlak. Ve onun içinde bir yer olmayacak. Yani bunu ödeyeceği bir yer olmayacak. Evet, böyle hadsiz davacılara hadsiz merhametsizlik olur. Onun intikamı alınmaz. İşte o davacılar cehennemin vücudunu istedikleri gibi İzzeti Celal ve azameti kemal dahi kat'i isterler. Aynen öyle de kafir mutlak küfrüyle İzzeti Celal'ine şiddetle dokunuyor. Kimin? Allah'ın, evet. Ve azameti kudretine inkar ile dokunduruyor. Ve kemal-i rububiyetine tecavüzüyle ilişiyor. Elbette cehennemin pek çok vazifeler için pek çok esbab-ı mucibesi icap eden sebepleri ve vücudunun hikmetleri olmasa da, çok hikmeti var, olması gerekli. Bunlar olmasa bile sadece bu konu için, öyle kafirler için bir cehennemi halk etmek ve onları içine atmak o izzet ve celalin şe'nidir, özelliğidir. Hem mahiyeti küfür dahi cehennemi bildirir. Burası da önemli. Bunlar böyle parça parça ama teyit edici, tasdik edici, bina gibi yani. Üst üste yığma gibi yani. Boş tuğlalar, yığma tuğlalar vardır ya eskiden evlerde kullanılan. Onlar gibi içi dolu yani. Her bir mananın içi dolu. Üst üste yığma bu. Niye böyle yapılıyor? Bu bir metot. Ahir zamanda fenle, felsefeyle, ilimle, bilgiyle, gözle, kulakla saldırı var imana. Iman öyle bir sağlam yerleşsin ki vücuda, varlığa, bir daha herhangi bir taarruz karşısında bırakın çıkmayı, yer değiştirmeyi, sarsılmasın bile diye bu metotlar. Üst üste yığma yani iman hakikatlerini füruatıyla, teferruatıyla, bütün her şeyiyle insanın varlığına e, embet ediyor, gömüyor. Evet. Hem mahiyeti küfür dahi cehennemi bildirir. Küfrün mahiyeti, esası dahi cehennemi bildirir. Evet. Nasıl ki imanın mahiyeti eğer tecessüm etse, yani cisimlense, şekil alsa, lezzetleriyle bir cenneti hususiye şekline girebilir. Ve cennetten bu noktadan gizli haber verir. Aynen öyle de Risale-i Nur'da delilleriyle ispat ve baştaki meselelerde dahi işaret edilmiş ki küfrün ve bilhassa küfrü mutlakın ve nifakın, yani inanıyorum deyip aslında inanmamak nifak, ve irtidadın dindeydi önceden, terk etti dini. Yani mürtet olmak, irtidadın öyle karanlıklı ve dehşetli elemleri ve manevi azapları var. Eğer tecessüm etse, onlar da cisimlense o mürtet adama bir hususi cehennem olur. Ve büyük cehennemden bu cihette gizli haber verir. Ve bu fidanlık dünya mezrasındaki hakikatcikler ahirette sümbüller vermesi noktasından bu zehirli çekirdek, kalpte barınan bu zehirli çekirdek o zakkum ağacına işaret eder. Çekirdek ağacına işaret eder. Ben onun mayesi, ben onun bir mayesiyim, mayasıyım yani. Ben onun bir mayasıyım der ve beni kalbinde taşıyan bedbaht için, o bahtsız için o zakkum ağacının bir hususi numunesi benim meyvem olur. Madem küfür hadsiz hukuka bir tecavüzdür, elbette hadsiz bir cinayettir. Öyle, öyleyse hadsiz bir azaba müstahak eder. Madem, buraya dikkat edin şimdi, yani burası artık e, ispatiyeciliğe giriyor yani matematiksel. Yani cehennemde halidina fiha ebeden diye bir hakikat var yani. Ebedi onlar cehennemde kalırlar diyor ayet-i kerime. Nasıl olduğunu izah ediyor bakın şuraya. İki dakika daha dikkat edin. Madem küfür hadsiz hukuka bir tecavüzdür, örtmektir, tecavüzdür. Elbette hadsiz bir cinayettir. Öyleyse hadsiz bir azaba müstahak eder. Madem bir dakika kat, dünyada yani bir dakika içinde yapılan bir cinayet, bir dakika içinde yapılan bir cinayet kat, on beş sene cezada, yani sekiz milyona yakın dakikada, on beş senelik bir ceza, sekiz milyona yakın bir dakikada hapis azabını çekmesini adalet-i beşeriye kabul edip maslahata ve hukuku ammeye muvafık görür. Umumi hukuk için bu gereklidir, uygundur diye bunu gerekli görür ve yasa yapar bunu. Bir dakika, yani birisini öldürmek bir dakika sürdüğünü düşünsek, bu bir dakikalık cinayetin neticesinde e, umumi olarak hukuk bunu uygun görmüştür der, yasalaştırmıştır. on beş sene yatacak hapis, zindan veya artık neyse ki o şekli bir şekilde hapis yatacak diye uygun görür bunu. Bir dakika kat on beş senelik cezayı, yani sekiz milyon dakikalık bir cezayı, hapis azabını çekmesini beşeri adalet uygun görür. Elbette bir küfür, bir küfür bin katl hükmündedir. Niye? Bin bir esma ilahiye kainatta tasarruf ediyor. Bir küfür bin katl, yani bin cinayet hükmündedir. Cenab-ı Hakk'ın bin bir esma ve ünvanlarını görmezlikten gelmek demektir.
Bir dakika küfrü mutlak, sekiz milyara yakın dakikalarda azap çekmesi. Bir dakika. sekiz milyara binle çarptın, sekiz milyon sekiz milyar oldu. sekiz milyara yakın dakikalarda azap çekmesi o kanun adalete muvafık geliyor. Yani hapsi, yani cezası bu dünyada verilecek olsa bir dakika yoktur demek, bir dakikaya, bir dakika altmış saniyeye, bir dakika yoktur demek, bin bir ünvanı Cenab-ı Hakk'ın kainatta tasarruf eden bin bir ismini cinayetidir, katletmektir.
Evet abi. on beş.
Bir gün değil bak. Yani bir gün küfürde geçirmiyor adam şeyi, küfrünü bir gün göstermiyor. Bir dakika gösteriyor. Kaç ömür?
iki yüz otuz sekiz ömür.
iki yüz otuz sekiz ömür boyunca, yani şey müebbet var ya, müebbet veriyor. Bir kişinin ömrü o. iki yüz otuz sekiz müebbet hapse alması gerekiyor burada. Bin katl hükmünde çünkü. Doğru mu? Bin katl. Bin cinayet var. Burada bir cinayet yaptın, bir dakikada yaptın onu, on beş sene, beşeri insanların koymuş olduğu adalete göre on beş sene içeride kalması gerekiyor. Bir dakikada yapılan bir cinayet. E sen bir dakikalık ömrünü küfürde geçirsen bin tane cinayet işlemiş oluyorsun. Bin tane ünvan çalışıyor kainatta çünkü. Yok dedim mi cinayet işte, katlettin, örttün, öldürdün onu. on beş bin sene iki yüz otuz sekiz tane müebbet burada aldın. Bir dakika bu. Daha devam ediyor. Bir dakika yaşamadığına göre bir insan. Yani kafir bir dakika yaşamıyor bu dünyada yani. Evet. O kanun adalete muvafık geliyor. Bir sene ömrünü o küfürde geçiren. Bir dakika nere, bir sene nere? Bir sene ömrünü o küfürde geçiren iki trilyon sekiz yüz seksen milyara yakın dakikada azaba müstahak ve ayet-i kerime devreye giriyor. Halidina fiha ebede. Ebed girdi bak artık. Ebediyen onlar orada kalacaklardır diyor. Bir dakika, bir seneyi şimdi biz hesaplasak burada, hesaplamaya kalksak, yani o iki yüz otuz sekiz kaçlara girecek yani.
Hesap makinesi almaz onu.
Almaz, error yani. Hesap makinesi error verecek. O yüzden ebede girdi işte. Bir senede giriyor ebede. Niye ebediyen cehennemde kalınıyor deniyor? Bir sene yaşamış olsa da küfürle geçirse ebedi hapse zaten mahkum oluyor ebedi. Neredeyse sonsuz çağlar boyunca kalması lazım. Bir sene yaşamıyor ki adam. Bir milyon yıl da kalsa diyor dünya üzerinde kafirliğinden vazgeçmeyecek. Çünkü bu kadar delil, bu kadar ispat değil mi? Bu kadar imana ait, bu kadar güzel ifadeler, neticeler, her şey ortadayken hala kafir kalabiliyor. Demek ki bin sene daha ömür verirse yine kafir olarak kalacak. Çünkü bilgi ve ifade ve iletişim değişmiyor ki. Hep semavi Cenab-ı Hak rahmetiyle, hikmetiyle, şefkatiyle, salih kuluyla sürekli ona mesaj gönderiyor. Bu hep böyle olacak zaten. Bu hep böyle olurken kafir kalıyor zaten.
Bu hep böyle olurken kafir kalmasının devamı ona yüz sene daha ilaveten ömür verilse yine öyle devam edeceği anlamına geliyor. Ayılmıyor çünkü. İfadeyi değiştirmeyecek ki Allah. İnsansın, acizsin, fakirsin, rahmete muhtaçsın. Elinde hiçbir şey yok. İhtiyaç içinde çırpınıyorsun. İhtiyaçlarını ben karşılıyorum diyor Allah. Yok diyor. E yok değişini değiştirmeyecek ki Allah. Yani ona başka bir ifade göndermeyecek ki. İfadeler bitti zaten Kur'an'la. Aynı şeye devam edecektir. İşte e, halidina fiha ebeden sırrına mazhar. Her neyse Kur'an-ı Hakîm'in cennet ve cehennem hakkındaki mucizane izahatı ve Kur'an'ın tefsiri ve ondan gelen Risale-i Nur'un cennet ve cehennemin vücutlarına dair hüccetleri daha başka beyana ihtiyaç bırakmamıştır. Bırakmamışlar. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha hatemas salavat.